Ay maşallah ya. İyi be Allah aşkına. Mezde mezde olmuştu.
Burada oldu. Oraya doğru geç istersen.
Tamam, iki tane güzel.
Cümleten selamünaleyküm.
Aradaki şeye bak. Zaten bunu sistemden yapıyor. Oynuyor. Net fotoğraf değil.
Hani nerede hocam?
Geliyor.
Mesela benden çek.
Haber geldi bizim köyde. Evimizin içine giremiyoruz.
Böyle koyacağım. Böyle koyarsan da olur. Ya buraya, ya buraya.
Atayım istiyorsan da. Hoş geldiniz. Hocanın ismi neydi ya? Metin Hoca'nın ismi var ya çarşıda. Bu şey var, meydan var. Neden meydan? Orası da şimdi o şeye çıktı. Ümraniye Belediyesi'nin yaptığı
Evet. İsmail'in abisi.
Evet.
Öyle mi? Rahmetli olan birader benim falan. Hasan abiyim benim.
Hasan.
O abiyim. Ben büyüğüm.
5 dakika var.
İyi akşamlar.
En acil var ya yaptırması gereken.
Zafer abi mi yaptı? Eyvallah. Ama orada
Eğer
Kaçırır hocam seni.
Eğer şayet.
Orada yer var mı? Buyur hocam, buyur.
Sadece sen varsın. Sana sığındık ya Rabbi. Bizi tamamen sana sığınanlardan eyle. İbadat-ı taatına, kulluk vazifelerine, namaza, niyaza, oruca. Müheymin olan Mevla bizleri gözetiyor, sahip çıkıyorsun. Hafiz olan meleklerinle bizleri muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Ailemizi koru, memleketimizi koru. Vatanımızı, bayrağımızı koru, muhafaza eyle.
Amin.
Anlı şanlı ordumuzu karada, havada, suda daima mansur ve muzaffer eyle.
Amin.
Şehitlerimizin ve gazilerimizin de ruhlarını şad eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya yok 5 tane bugün.
Adam elini çekmesin diye.
Başkan yerken yakaladı, biz yakaladık.
Baştan yerken yakalandı. Baştan çatalmaz.
Değerli misafirlerimiz, bu mübarek günü 7 Mart Artvin'in kurtuluşu, kahraman Türk milletinin, kahraman Türk askerinin direnerek, mücadele ederek vatanın her toprağında kanla sulayarak kurtarıldığı bir günü yaşıyoruz. Bugün münasebetiyle de buradayız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Vatanı uğruna, bayrağı uğruna, dini uğruna, namusu uğruna mücadele etmiş, şehit olmuş, gazi olmuş bütün büyüklerimizi, bütün bu dönemdeki gazilerimizi, şehitlerimizi de bu vesileyle ruhlarını yad ediyorum. Hepsi sağ olsun, var olsun. Allah razı olsun hepsinden. Biz bugünlere geldiysek Yüce Allahu Teala'nın ve onların mücadelesi sayesinde geldik. Bu birliğimizi, beraberliğimizi onlara borçluyuz. Ben buna inanıyorum ve bizler de bunu çok güzel başardığımızı görüyorum. Hepiniz çok sağ olun, var olun. Allah razı olsun. Saygılarımı sunuyorum.
Değerli köylülerim, değerli hemşerilerim, bu iftarı düzenleyen, emeği geçen, başta işte başkanımız Mehmet Okur, Ali kardeşimiz ve emeği geçen bütün arkadaşlar ve yönetime Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Ve böyle organize yaptıklarından da tabii biz gurur duyuyoruz. Yapılan organizeler çok güzel. Bu gecenin önemi de çok önemli tabii. Söylemeye gerek yok. Türkiye'nin yani Anadolu'nun kurtuluşunda büyük mücadele eden atalarımız ve bacılarımız, kızlarımız, delikanlılarımız şehit düştüler. Bu şehitlerin bu gecenin hürmetine de biz dualarımızı yaptık, yapıyoruz da Allah mekanlarını cennet eylesin. Rabbim bizim nesillerimizden de vatanını, milletini, dinini, imanını koruyacak nesiller, zürriyetler ihsan eylesin. Rabbimin huzuruna vardığımızda ben sizden razıyım diyen kullar arasında cümlemizi dahil eylesin.
Saygıdeğer hemşehrilerim, değerli misafirler, uzaktan yakından buraya iştirak eden siz değerli köylülerim. Öncelikle böyle bir ulvi bir günde burayı tertipleyen, buraya emek veren, burada zamanını harcayarak bizlere ikramda bulunan, başta dernek başkanı olmak üzere emeği geçen tüm arkadaşlara sizlerin huzurunda bir kez daha teşekkür ediyorum. Diğer konuşmacıların yaptığı gibi. Bugün Artvin'in kurtuluşunun 104. yıl dönümü. Bu vesileyle İlimizin kurtuluşunda emeği geçen başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere onun şahsında tüm silah arkadaşlarına, ecdadımıza ve bizlere burada bu onuru yaşatma şerefine erdiren değerli büyüklerimize, ahirete intikal edenlere Allah'tan rahmet ki herhalde hayatta olanlar olmaz diye düşünüyorum. Varsa gazilerimize de hayırlı selametler diliyorum. Değerli dostlar, bu dernekte bir şekilde bir araya gelmemizi ve bize bu mülkü satın almakta katkıda bulunan, ahirete intikal etmiş veya hayatta olan, sağlık sorunlarıyla ilgilenen hemşerilerimiz de olabilir. Ahirete intikal etmiş olanlara Allah'tan rahmet, hayatta olanlara da veya sağlık sorunları olanlara da sağlık, afiyetler diliyorum. Yarın malumunuz hepiniz de biliyorsunuzdur. Anmadan geçmeyelim çünkü bu derneğimizde bizim kadınlarımızın da son derece büyük emekleri oldu, katkıları oldu. Bu vesileyle Dünya Kadınlar Günü olan 8 Mart'ı bir kez daha sizin nezdinizde kutluyor. Kadınlarımızın da Kadınlar Günü'nü tebrik ediyorum. Hepinize buraya katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Hepinize ayrı ayrı sağlıklı günler diliyorum. Saygılar sunuyoruz. İyi akşamlar diliyorum.